Polis seslerine uyandık.
Kıskançlık krizine girdi, karısını bıçaklayarak öldürdü.
Karısını bıçakladı. Oy oy oy. Altı yedi yerinden değil de bıçak sokmuş ona.
yirmi dokuz yaşındaki Kinem ve otuz iki yaşındaki İsa Çetinkaya bir yıl önce evlendiler. dokuz ay önce de Bağcılar'daki bu apartmana taşındılar.
Daha yeni gelmişlerdi, buraya yeni taşınmışlardı.
Evet, ha yeni evlilerdi. Bundan ta bir, işte bir sene ol, olduydu evleneli ta.
Çiftin arası dışarıdan iyi görünüyordu. Ancak evde kıskançlık krizleri yaşanıyordu.
İyi görünüyordu dıştan hani. Çok güzel. Hani nasılsın amca, nasıl iyi, teyzeciğim, nasılsın falan, iyi misin? Hep bu soru sorarlardı. İyiydi yani.
O krizlerden biri yine çıktı. Çift kavgaya tutuştu. Gürültüleri mahalleyi ayağa kaldırdı.
Kadının sesini çok duyduk ama ben dedim herhalde karı koca kavga ediyorlar ama bana da uzam.
Ne diye bağırıyordu?
Oy oy oy. Altı yedi yerinden değil de bıçak sokmuş ona.
İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri daireye geldi. Karı kocayı kanlar içerisinde buldu. Kadını ambulansla hastaneye kaldırdılar. Eli bıçaklı kocasını da kelepçeleyerek gözaltına aldılar.
Hani polis gelince işte kapıyı aç falan dediler. Hani kadıncağız üzüldüm, kadına şok oldum hani gözümün önünde.
İndi aşağı, üstü başı kan. Ters kelepçe taktı, aldı götürdüler. Ama beş altı polis, savcılık hep geldi.
Birçok yerinden bıçak darbesiyle yaralanan genç kadın doktorların tüm çabalarına rağmen kurtulamadı. Bacaklarından yaralanan İsa Çetinkaya ise gözaltına alındı.